Selamünaleyküm sevgili dostlar. Hayırlı günler. Sevgili Samet Avcı kardeşim teveccüh etmiş, eş dost arkadaşının bir kısmının yine bıçaklarını getirmiş. Bende olan bıçakları vardı. Onları da verdim. Şimdi size bir şeyler göstereceğim ama bu kimse üzerine alınmasın. Alınmak için değil. Ama bizim de nelerle karşılaşacağımızı, sizin de neler yapmanız gerektiğini, bıçağınız için neler yapmanız gerektiğini veya yapmamanız gerektiğini söyleyecek iki kelam etmek istiyorum sevgili dostlar. Sevgili dostlar, hiç bakmadan grup grup şey yaptım, aldım. Çakısı vardı, biledim. Bir çakı, bir bıçağını da verdim. Şunları biledim. Muhtemelen bunlar aynı kişinin. Aynı kişinin. Biledik ama en son şunu yapacağız. Deri disk. En son bunu yapacağız. Ancak bundan sonra kütüklüğün içinde direkt sardığı bir şey vardı. Yine bir arkadaşımız, kurbanda çalışan ve bu işi seven kardeşimiz. Yorgunluğu herhalde çok şey yapmış. Ağır gelmiş. Arkadaşlar, geçen sene nasıl bıraktıysa öyle. Yani nasıl bıraktıysa öyle. Bakın güzelim bıçak. Bakın bunu siz biliyorsunuz. Bakın bunlar sadece şey değil, paslanmaya yüz tutmuşlar. Yani pas. Şimdi bu kadar değerli bıçaklarınız var ama böyle de bakıyorsunuz. Şimdi siz değerli bıçak severler, değerli kasap arkadaşlar, eğer böyle bıçaklarınıza siz bakmazsanız psikolojikman bileyici de etki altında kalır. Etki altında kalır. Tabii ben kalmayacağım Allah'ın izniyle. Çünkü bu videoyu çekiyorum ama etki altında kalır. Ben önce bunları temizleyeceğim. Sonra bilemeye başlayacağım. Evet sevgili dostlar, 5-6 dakikalık bir silmenin sonucunda bilenebilir hale geldi. Sevgili dostlar, şimdi bunu niye söylüyorum? Bakın şurası yağ. Tamam mı? Bu görünür ve bezde görünür ya. Şimdi bunun üzerinden çıktı bu yağlar. Bu yağlar Bu zımpara, kimse yanlış anlamasın, 1000 liraları geçmiştir. 1000 liraları geçmiştir. Şu zımparanın tanesi şu anda 300 lirayı geçti zannediyorum. Trizak zımpara. Çok özel bir zımpara. Şunlar da ortalaması 30 lira zımpara. Şimdi bıçak bileyeceğiz ama böyle getirdiğiniz zaman bir kendi kendi bıçağınıza yazık, bunların içinde çürüyorlar. İki, herhangi birine sürttüğümüz takdirde bunlar da ilk bıçakta yağ dolacaklar ve keskinliklerini kaybedecekler. Bu temizliği Arife günü veya son birkaç gün kala yapamayacağımızdan dolayı ne olacak? Biz de diyelim ki şuna sürttük. Ondan sonra ayıklayın pirincin taşını sevgili dostlar. Tam işin cafcaflı olduğu dönemde 1000 liranın üzerinde olan bizim parayı çöpe atarsınız. Ondan sonra tırmalarsınız başka türde. Ya da o riski almamak için kardeş teşekkür ederim ben bu bıçakları bileyemem dediğinde çıkacak sonuç çok da hoş olmayacak. Onun için mal sizin arkadaşlar. Mal sizin. Önce siz malınıza değer vereceksiniz. Çünkü bunlar aynı zamanda milli servet. Bakın şunlara, şu bıçağı mesela hasta olanlar var. Çok ciddi paralar verenler var. Yani ederinin üstünde <laughs> para veren var. Malı olan da böyle kıymetsiz olunca ben üzülüyorum açıkçası. Ha bunu bir şey olsun diye söylemiyorum. İşte bana gelmiş de ya hayır, malınıza kıymet verin ya. Bu ülkenin malı, ülkenin. Ülkenin malı. Çünkü sizin o kıymeti vermemeniz, biz ne kadar kıymet verirse verelim bu sefer bizim malımızı da kıymetsizleştirecek. Anlatabildim mi? Yani hep birlikte sahip çıkalım. Bunları da oluşturduktan sonra, yaptıktan sonra, bittikten sonra bir çekimde öyle yapacağım sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar. Cilasını sürdüğümüz deri masa. Evet sevgili dostlar, işlem tamam. Özellikle bunlar Epey bir toparlandı. Sevgili kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun. Allah kazasız belasız iş güç versin. Bıçakları keskin olsun, bilekleri sağlam olsun Allah'ın izniyle.